Estağfurullah. Ne demek? Evet. Çalışıyor mu? Çalışmıyor galiba. Çalışıyor mu? Geliyor mu ses? Efendim? Ha, şimdi geliyor mu? Evet. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli basın mensupları. Ee, Temmuz ayının ilk meclis oturumunu açacağım birazdan. Öncelikle iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas Madımak Oteli'nde gerçekleşen katliam sonrasında ve öncesinde ve sonrasında yaşanan olayları hala lanetliyorum, kınıyorum şiddetle. Ee, o gün hayatını kaybeden tüm aydınlarımıza, insanlarımıza, vatandaşlarımıza, dostlarımıza, canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum tekrar. Elbet bir gün adalet yerini bulacaktır diye de eklemek istiyorum. Saygıyla anıyorum hepsini. İkincisi, çok güzel bir gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Baltaköy'de bulunan tarlalarımızda e, belediyemize ait iştiraklerden Zeybek A Ş ve kooperatiflerimizden, kadın kooperatiflerimizden E, Şevketi Bostan yetiştiriciliğini kapsayan bir proje hazırlamıştık. E, Tarımsal Kalkınma Kooperatifleri, pardon, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun açmış olduğu bir proje e, önerisine de katıldık. Bu projemiz onaylandı. Onaylanmış olması değil, esası kadın emeğini ve e, tarımsal çeşitliliği buluşturan bir nokta olması sebebiyle Türkiye çapında en yüksek puanı alarak kazandık proje desteğini. E, bu şekliyle hem kadınların önemini, emeğinin önemini göstermek açısından çok bizim açımızdan çok önem arz etmekteydi. Hem de tarımsal kalkınmayı desteklemek amacıyla özellikle Şevketi Bostan üretiminin Türkiye'deki e, en önemli noktalarından bir tanesi olmamız sebebiyle de bu bizim açımızdan çok önemliydi. Ondan ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, meclis üyesi arkadaşlarıma e, çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, İnşallah daha güzel projelerde, daha iyi e, yerlerde oluruz. E, bunu da özellikle belirtmek istedim. Evet, başlayabiliriz sanırım. Teşekkür ederim.
Belediye Meclisi'nin iki yedi iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on altıda Belediye Meclis Salonu'nda yaptığı toplantıya ait yoklamadır. Rıza Yörüyen, Orçun Akbulut, Abdullah Candemir, Alkan Hakan Türe, Barış Altıntaş, Polat Bora Mersin, Ayşe Özdemir, Kaan Vardarlı, Ümit Tosun, Ulaş Kaya, Neşe Yılmaz, Yüksel Macaroğlu, İbrahim Bozkurt, Behçet Gözcü, Hakan Apaydın, Murat Özkan, Mehmet Vergili, Ferit Günger, Mehmet Serdar Adanır, Ahmet Tolga Yılmaz, Yusuf Metin Diler, Dilek Aysın, Zeliha Gündoğdu, Sidar Kaya, Fikret Oral, Ramazan Subaşı, Mehmet Uysal, Ahmet Ünveren, Mustafa Fatih Erkul, Ebru Kayır, Tuğba Özpınar, Ozan Ancın, Kutluhan Alper, Mehmet Şimşek, Erkan Angı, Nedim Akyol, Mehmet Mert Çağlayan.
Evet.
Mazeretlerimiz var başkanım.
Buyurun.
Ebru Kayır,
Evet, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Erkan Angı,
Mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Mehmet Mert Çağlayan.
Evet, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
Birinci gündem maddesi zabıt özetinin okunması.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Zabıt özetinin okunmasını kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İkinci gündem maddesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü yazısı. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesi gereğince birim müdürlüğü ve üst yönetici kadrolarına yapılan atamalar ilk toplantıda belediye meclisinin bilgisine sunulur denildiğinden yazı ekinde yazılan atamaların belediye meclisine sunulması için yazımızın meclise havalesini arz ederim. Atamaları okuyayım.
Evet.
Osman Derya Tıkır Başkan Yardımcılığına, Sinan Yılmaz Başkan Yardımcılığına, Müttalip Özsemerci Dış İlişkiler Müdürlüğü'ne, İbrahim Metin Başer Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'ne atanmıştır.
Teşekkür ederiz.
Bilgilerinize.
Ee, üçüncü maddemize geçiyoruz.
Mali Hizmetler Müdürlüğü yazısı. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi birinci maddesi gereğince iki bin yirmi beş yılı gelir ücret tarifesinde değişiklik yapılması teklifinin Belediye Meclisi'nin Temmuz ayında yapacağı toplantısında görüşülmesi hususunu arz ederim.
Evet, e, üçüncü maddemizin görüşülmesi hususunda Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi hususunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimizi tamamlıyoruz. Ee, ama Plan Bütçe Komisyonumuzun bir dosyası var, iki dosyası var gelir ücret tarifesindeki değişikliklerle ilgili. Toplantımızı ne zaman yapalım plan bütçeyi? Hemen olur. Saat şu anda dördü on geçiyor. Ne kadar sürer tahmini? dördü on geçiyor. Tamam, toplantıyı ne zaman açalım?
İkinci toplantı.
Dört buçukta. Tamam. Yusuf Bey bir şey mi demiştiniz biraz evvel el kaldırdınız ama? Tamam. Bir saniye o zaman gündemi kapatalım. O zaman saat dört buçukta toplanıyoruz arkadaşlar. Buyurun Yusuf Bey. Ses gitmiyor arkadaşlar, ilgilenir misiniz? Mikrofon çalışmadı.
Gerek yok başkanım. Okuyabilirim.
Tamam. Buyurun.
Malum bugün iki Temmuz Sivas katliamının ikinci yıl dönümü. otuz üç can, otuz üç can, iki belediye, pardon, otel çalışanlarıyla toplam otuz beş can. Bir yangın yeridir ki ateşi hala yüreklerde, bir yangın yeridir ki acısı hala taptaze. bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas'ta bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas'ta gerçekleşen Pir Sultan Abdal Şenlikleri sırasında saldırılar ve devamında Madımak Oteli'nde sığınan insanların yakılarak katledilmesi otuz iki yıldır ne unutuldu ne unutulmayacak. Sivas katliamı bir insanlık suçudur. Gerici ve faşist güçler sadece Sivas'ta değil, bin dokuz yüz altmış dokuz Kanlı Pazar, bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Maraş, bin dokuz yüz seksen Çorum, on Ekim Ankara Gar katliamında olduğu gibi tarih boyunca aydınlarımıza hedef almıştır. Ülkenin aydınlarını, sanatçılarını, gençlerini, çocuklarını yakarak öldüren, Cumhuriyeti ve laikliği yok etmek isteyen zihniyet ne yazık ki hak ettiği cezayı alamadı. Sivas katliamı davasında uzayan yargılama aşamalarıyla birlikte davanın zaman aşımına uğraması iki Temmuz'dan bugüne yanan ateşi hala daha da körükledi. Sivas katliamı aydınlığa, insanlık, insan haklarına, bir arada yaşama kültürüne ve demokrasiye yapılmış organize bir saldırıdır. Sivas katliamından bugüne ne katliamı gerçekleştirenlere ne de bu katliamı engellemek isteyenler kılını bile kıpırdatmadılar. bin dokuz yüz doksan üçten bugüne halkları birbirine düşürmeyi hedefleyen mezhepsel, etnik ayrılıkları sürekli gündeminde tutan provokasyonlar, gerici, ırkçı saldırılar tıpkı Maraş ve Çorum kıyımı sonrası gibi artarak devam etmektedir. Yeni katliamlara, yeni provokatif eylemlere geçit vermemek için demokrasiye, laikliğe ve cumhuriyetimize sahip çıkmak için, aydınlanma ve bilim düşmanlığına dur demek için Sivas'ı unutmadık, unutmayacağız. Sivas'ta yitirdiğimiz tüm aydınlarımıza saygı ve özlemle anıyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Yusuf Bey. Başka? Hemen geçelim toplantımıza. Tamam, teşekkür ederim arkadaşlar. Saat dört otuzda görüşmek üzere.